Ligi ilk maçımızı yapacağız şimdi. Yanımızda Berke ve Mustafa var. Onlarla beraber ilk maçımı yapacağız ve hiçbir şey bilmiyorum. Mustafa bize öğretecek. Ne yapayım ben Mustafa?
Ya Murat abi normal maç ya.
Hazırım mı diyeyim? Hazırım mı?
Kazanabileceksek kazanacağız ya.
De Murat abi de.
Hazırım mı diyeyim?
Olay.
Hazır de.
Hazır dedim.
Hazır.
Hazırım mı?
Ya benim dediğim gibi katmanlı kek. Burada Berke senin yıldız gücü olan karakterlerine sen Rafs'ı alabilirsin ya. Ben tik alırım.
Şeyine göre mi? Normal herkes eşit değil değil mi? Yoksa kendi adamların gücüne göre mi?
Murat abi güce göre de 6 seviye seçersen sakata geliriz. Rafs'ı alır abi.
Yok yok şey geçerken.
Yok, 6 seviye yok zaten.
Ben yanlışlıkla seçtim ya.
Ben şey dedim.
Geçiyordum ya.
Ben ne seçeyim Muhammed?
Abim sen tik seçeceksin. Ben şey yasaklayayım dedim.
Tik
Brock
Raf
alacağım ben.
yasaklayayım.
alıyorum değil mi?
Ben ha, sıra bende mi? Tikimi seçtim.
Yok. Sıra önce bu Batu veri yapacak. Sonra sen ve Berke yapacak.
Batu 61.
Sen tik seç Murat abi.
Ben tik seçtiğim
Geride
61'den 30 çıkarsa ne olur?
şeyler dur lan bir matematik işlemi değil.
<chuckles>
Bu şeyleri, yıldız güçlerini değiştirebiliyor mu?
ne değiştirebiliyorsun.
Ben alıyorum Raf.
Abim diğer iyileşmeyi al.
Ha, oğlum nasıl alıyoruz?
Şey üzerine basarak.
Bastım.
Muhammed ben bunlarla giriyorum.
Hiçbir şey olmuyor. Allah
Sonra bak iki tane demek ki yok sende diğeri. Olabilir öyle de olabilir.
olabilir.
Muhammed füze atan mı gireyim yoksa siper mi?
Siper. Dur bakayım rakibe siper daha çok işe yarar ya.
Da Hadi bakayım.
Siper daha.
Biz elmas kapmaca mı?
Hayır katmanlı kekte. Oo tamam ben de bunu alıyorum. Biz bunu öttürürüz. İyi oynarsak tabii.
Katmanlık. Berke ve ben o konuda hiç sorun olmayacağını biliyorsunuz.
Elinizden
İkimiz de efsaneyiz.
keşke ya Murat abi sen. Ya
Murat abi bence alırız ya.
<laughs>
kuşkulanan gitsin atlasın.
O
Aklıma hep hem geliyor
Allah'tan gol attığın şey sahne yok. Şey yok. Gol atma <laughs> ihtimali yok. İyi tamam, açtık ekranda.
Murat abi. Seni yıllayayım.
Hop. Yaşa. Ha bu geberdi bile ya. Ha bu çocuğuma.
Hadi.
Ha gel koçum gel. Ha.
Abi sakin oynayın önde. Murat abi o bu ulti atarsa bize sıkıntı. Aha.
Abi ben
İyi giriyor.
Az daha belki öldü öldü.
onu yedim ben. Sen sıkıntı yok. Ben onu yedim.
Oo helal sen benim canımı arttırıyorsun.
O
Evet.
Bana bir versene bak.
soldan geliyor.
Sen bir yakında bul olacaksın.
Hayvani geliyor.
Şey güç
Tamam geldi.
Muhammed al bakayım şunu ye.
arttırma.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Oo, bunu bu çok rahat alacağız.
Bu arada ben abi tamam ben
Sıfıra karşı mı alacağız bilmiyorum.
Sen de yakınımda dur da.
ölümsüzüm şu anda.
Sen de bir bul yapalım yani.
Ya abi ben geri zaten korkak savaşıyorum. Ben arkada siperlerin arkasında.
Sen kork öyle rahatına bak ya.
Sıkıntı yok. Aynen benim hiç şeyim yok, sıkıntım yok.
Tamam ben ölmüyorum. Ölüyorum.
Aa geliyor bu.
Yaşıyorum.
Oğlum bunlar bot lan.
Murat abi önce sen de besleyeyim. Al şunu Murat abi ye.
Şş, oğlum beni
Yok lan bot değil oğlum. Aksesuarları falan var.
Hayır, adamın şeye gittiği yere gördün mü?
Bot oynayışı değil.
Ultisini. Kendi şeyine, base'ine doğru gidiyor. Al oğlum.
Ha, bu AFK kalmış bot.
Aa, buradan şey geliyor. Burada ölüyorum, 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 ölüyorum.
Hii.
Kaç, kaç, kaç.
Murat abi öl, öl.
Kaçtım.
Siperlere geç, siperlere geç.
Geliyor.
Tamam, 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 tamam. Geldim, gel beni.
Nerelere geç.
Isıt beni yavrum. Iy, geliyor. Sıfıra karşı yeniyoruz ya.
Şimdi bunlar Allah gittim.
Evet diyecektim. Tam sıfıra karşı yeniyoruz diyorduk.
Hayır.
Berke.
Ha, boş ver yenelim yeter ya.
Aynen.
Belki kendi
Bunu ben yiyeyim.
Ya yani 8 anam anam geliyor geliyor geliyor.
biz iki güçlendik.
Git lan. Adam ölmüş oğlum.
Tabii ben aldım.
Yani taşıdım seni Berke. Bak gördün ya yıldızları.
Murat abi bak bul yaptım size. Bence yeterli bir sebep.
<laughs>
Bir işe yarıyorum sonuçta.
Aynen bak sen abicim çok fena oynuyorum ya.
Bak Murat abi seni alkışlıyorum.
Ya zaten bir öyle şeylere yararsın sen. Gereksiz gerek. Gel lan gel, bir tane aksesuar kullan.
Ben yine öldüm.
Aksesuarla öldürüyorum adamı ya. 29'a 6.
Yani
Ezdik.
<laughs> Ben öldüm.
Ha, bir daha mı yapacağız? Dur. Oğlum.
Evet ya. Güç ligi gibi.
bir daha yapıyoruz. İki tane oynuyor.
Güçlü.
İki olan kazanıyor.
Tamam. Oğlum biz bunu var ya bu sefer şey ölmeden geçelim.
İnşallah.
Ya abi rakip bot değil ya.
<laughs> Aynen.
Muhammed al onu gel. Al onu gel.
Gel koçum.
Ha, siper abi Berke adam be.
Siperlerin arkasında saklanalım. Oğlum nerede lan bu?
Biraz sipere.
Adamlar vazgeçti herhalde, oynamıyor.
Ya adamlar bana neden bot gibi geliyor?
<laughs> Bizden
Ya adamlar
Muhammed dağların taşlarını iyi deliyor.
de botu varmış.
bot bot. Bul bot.
Aha, var mı? Çakala bak. Ha, geberdin, ne oldu? Beni az dur.
Ya killerimi çalma Berke. Ayıp değil mi? Ya belki beni güçlendir
Allah. Al Murat
Ben var ya.
abi.
abi ye.
Ya ben yiyeceğim. Ay, ay.
Aa, get ya. Hızlı olan kazanır arkadaş. Öyle yok. Aha, geliyor geliyor geliyor. Belki dikkat et. Muhammed. Oğlum gel gel.
Muhammed gitme oraya gitme.
Gel, gel. Ya.
Siz bana güvenin.
Abi bu arkada takılıyor ya.
Küçük onlar. Hayır öldüm öldüm.
Ha öl. Ah be. Bu sefer de Muhammed bozdu. Ama bu sefer bu sefer biraz bastırıyorlar sanki.
Ya kadro
Bu sefer beni kurtarın. Aa, salağa bak, gerizekalıya bak nereye gitti oğlum.
ya ne bastırıyorlar ya. Bunlar bot lan.
Bunlar bot
Bot.
Na pikniğe mi gittin kardeş?
bence ya.
Ne suluğun yanında?
Bot bot. Üçü de çıktı. Maçın başında üçü bot değil bu arada.
Uy.
Allah bot dediniz de Allah.
Adamlar bot değil.
<laughs>
Bot bot.
Allah'tan birkaç kere. Ha, tamam. Oo 18 10.
Muhammed al şunu ye.
Hey. Bir dakika. 18 21. Dikkatli. Dikkatli. Bak adama bot mod da dedik.
Ya hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey.
Aa, Muhammed de iyi.
Ben gittim.
Ben öleceğim. Öleceğim.
25-18. Oo, bu sefer iyi sıkıştırdılar. Ama yine de tabi hiçbir şey olmaz ya.
Ya yok, hiçbir şey yapamam. Hiçbir şey yapamam. Yer, şimdi yerde o.
Aa, ben oğlum şeyi izlemedim ya. İkinci maçı almadım ya. Tüh. Neyse. Bir dakika.
Oha Murat abi sen tiksin be, 5000 can ne be?
<laughs> Murat abi 30-30 fullledim ben.
Ama
Murat abi küçük bul da artık.
aa, sonucu gördük işte 31'e şey.
Üf, artı 7 takım bonusu. 7 takım bonusu artı 2. Babalar gibi.
Bu nedir? Oo, bir sürü de görev yapmış oldum.
Oh. Maşallah.
Şimdi ne yapıyoruz?
Maşallah. Uf.
Şimdi ne yapıyoruz?
65 bilet oynanmış.
Ya şimdi ne yapıyoruz?
İkinci oyunu açmamışım.
Aradığımız Muhammed'e ulaşılamıyor.
Aynen.
Şimdi ya diğer maç deneyelim. Burada şimdi hangi karakterler gider? Sen gene şey al, ben Stu alayım.
Ben bunu alaydım.
Ya da Colt da alabilirim, bilmiyorum. Yani Murat abi Cin alabilirsin sen, Cin.
Albayrak'tan
Bu olmaz mı?
O da olur, Squeak de olur.
Şimdi yıldız gücüm olsa alırdım ya.
Ben seviyorum bunu.
Murat abi ben sana yine bul yapayım.
Ama Squeak olur ya.
Küçük mini bul.
Hazır verin.
Hazır. Tamam. Dur. Şuna ikinci maçı açayım. İlk maçtaki gibi olmasın.
Yolla. Yolla kaderim yolla. O rakip bu ez ya ez.
Öyle mi?
Mike eş almışlar.
Bir tane sallayayım. Boşa gitti.
Bu arada şu gelir gelir.
Hop. Hop. Ay, öldüm mü canım?
Öldü.
Hop.
Ben füzelerle girdim yanlışlıkla.
Şimdi yerde o.
Neyle girdin?
Füzelerle.
Al bakayım sen şunu.
S-400 fırlatacağım Murat abi adamı.
Şuraya. Al bakayım. Ya löp.
Ya
Anam anam, burada şey var ya. Şşt. Vallahi bak
Murat abi al ye.
Ya ben şu Mike'a gıcık oldum.
seni.
Bak şimdi.
Anam anam anam.
Bak. Şimdi yerde o.
Ha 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 ha. Aynen orayı kırdın, güzel oldu. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım şuraya.
Ya bak beni
Murat abi S-400.
bak bende, bak bende Cemler bende.
O. Dur bir dakika. Bir dakika bir dakika, tamam. Gel lan buraya gerizekalı. Gel. Al şunu.
Berke Cemler bende, beni güçlendir.
Al, kaç kaç kaç. Oy eyvah eyvah.
Tamam ben orada Murat abi vardı.
Şurada şey var. Dynamite var şurada. Şunu al koçum. Al bakayım.
S-400.
Ah, boşa gitti be.
Ya S-400 tamam da bana güç versene ama.
Lan şey yok.
Tamam, bitti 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 zaten.
Okuyayım üfleyeyim mi? Ne istiyorsun benden?
Bir tane aksesuarım kaldı.
Git al şunu.
Bari kullanım.
Uy. Ye ye ye.
Bu da mı iki maç?
Beleş mal.
Bu da mı iki maç?
Yok bu galiba bir maç.
Oh, tamam. Al şunu.
Bu tek maç.
Al şunu. Al bakayım.
Murat abi kesip biçtik adamları böyle.
Çok güzel oynadık.
Üf. Abi, ümüğünü sıktık adamların bu arada.
Güzel güzel. 3 şey kazanmışız. Kupa.
Üçüncü.
Aynen 3'ün 1 herhalde. Bu 10 demek.
Ne diyorsunuz siz ya?
Oğlum 3 kupa yanında bir de artı 1 vardı. 3'ün 1 işte yani. Öyle biz onu anladık.
<laughs> Evet, üçün biri.
Oğlum sana.
Dur bir dakika, ben bir siper alayım da S-400'ü bir salayım.